altı Şubat iki bin yirmi üç Pazarı pazartesiye bağlayan gecenin ilk saatleri. Birçok insan kendini en güvende hissettiği yerde, evinde, huzurlu bir uykuda. Ta ki saatler sıfır dört on yediyi gösterene kadar. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinin sadece yedi kilometre altında gerçekleşen yedi virgül yedi büyüklüğünde inanılmaz bir sarsıntı. Saatler gibi geçen saniyelerin ardından gelen zifiri karanlık ve sabahın ilk ışıklarıyla kendini gösteren yıkım. on bir il, altmış iki ilçe, on bin yüz doksan köy. Devletimiz ve insanlarımız canhıraş halde enkaz altındaki canlarımızı kurtarmaya çalışırken saat on üç yirmi dörtte Elbistan ilçesinden yayılan yedi virgül altı büyüklüğündeki ikinci büyük sarsıntı. Dünyada eşi benzeri görülmemiş asrın felaketinde elli bin yedi yüz seksen üç vatandaşımız hayatını yitirdi. üç yüz on bir binin üzerindeki binada ve altı yüz binin üzerindeki bağımsız bölümde hasar meydana geldi. Ancak yılmak ve umutsuzluğa kapılmak yüce Türk milletinin ve devletinin fıtratında hiçbir zaman olmadı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları ve koordinasyonuyla ilk andan itibaren otuz beş binin üzerinde arama kurtarma personeli, on bir binin üzerinde yabancı arama kurtarma personeli, on sekiz binin üzerinde araç ve iş makinesi ile iki yüz yetmiş beş binden fazla personel deprem bölgesine intikal etti. Bölgedeki süreci yönetmek için kırk vali, yüz altmış mülki idare amiri ve yüzlerce üst düzey kamu görevlisi depremin vurduğu il ve ilçelerde görevlendirildi. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Kocaeli Valisi Sayın Seddar Yavuz da depremin ilk günü Merkez Üs Kahramanmaraş ilinde koordinatör vali olarak görevlendirildi. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşayan kent olarak Kocaeli, "Sizi en iyi biz anlarız" sloganıyla ilk günden itibaren deprem bölgesine yardım ulaştırma ve depremzede kardeşlerinin yaralarını sarmada en ön safta yer aldı. Sayın Seddar Yavuz'un koordinasyonunda kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri, iş dünyası temsilcileri ve vatandaşlarımızın bağışlarının koordinasyonu ve ivedilikle ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için Kocaeli'miz topyekün seferber oldu.
Sadece Kocaeli Valiliği'nin organizasyonuyla başta gıda, giyim, hijyen malzemeleri ve barınma olmak üzere yirmiden fazla kalemde toplanan ve değeri iki milyar T L'nin üzerindeki yardım malzemeleri, bin beş yüzden fazla tır ve kamyon, iki yüz on yedi vagon ve üç gemi ile bölgeye ulaştırıldı. Kocaeli halkı sadece yardım göndererek değil, aynı zamanda depremzede kardeşlerine kucak açarak da üzerine düşeni yaptı. Deprem bölgesinden ilimize gelen kırk bin iki yüz vatandaşımız, kamu ve özel sektöre ait dört bin yüz otuz sekiz tesiste misafir edildi. on yedi binin üzerinde depremzede ilimizde açılan sosyal marketten faydalandı. Ayrıca Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız üzerinden dokuz bin beş yüz doksan dokuz haneye dört milyon yüz kırk beş bin T L tutarında aynı yardım, on bir bin üç yüz elli dört haneye ise yirmi üç milyon altı yüz on dokuz bin T L nakdi yardım yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Kahramanmaraş'a koordinatör vali olarak görevlendirilen Kocaeli Valisi Sayın Seddar Yavuz, bölgedeki arama kurtarma faaliyetlerini koordine etmek ve gelen yardımları etkin ve ivedi şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için ekibiyle birlikte aralıksız elli beş gün bölgede görev yaptı. Sayın Seddar Yavuz'un koordinasyonundaki üç farklı merkeze ve ilçelerdeki dokuz tali depoya ülke genelinden dört bin dört yüz elli sekiz tır kamyon yardım malzemesi ulaştı. Yine gıda, giyim, hijyen malzemeleri ve barınma olmak üzere yirmiden fazla kalemde toplanan bu yardımlar türlerine göre tasnif edilerek on bin dokuz yüz yetmiş sekiz sefer ile köyler, yurtlar, okullar, çadır kentler, çadır obaları ve konteyner kentlerdeki depremzedelere ulaştırıldı. Felaketin üzerinden kısa süre geçip bölgedeki sevk ve idare sistemi işlevsel hale getirildikten sonra Vali Sayın Yavuz, bölgedeki ekonomik ve ticari hayatın da normale dönmesi için önemli bir projeye imza attı. dört bin altı yüz metrekarelik alanda bin altı yüz metrekare kapalı alana sahip Kocaeli Çarşısı'nın projelendirme, altyapı, montaj ve asfaltlama çalışmalarının tamamı insanüstü bir çaba ve çalışmayla sadece on sekiz günde tamamlandı. Açılışına Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrif ettiği Kocaeli Çarşısı'ndaki elli dükkan, iş yerleri hasar gören esnafın ekmek teknelerini tekrar açabilmesi için kura ile sahiplerine teslim edildi.
Bölgedeki ekonomik ve ticari hayata dokunan diğer bir projemiz ise Pazarcık ilçesindeki konteyner çarşı oldu. Valiliğimiz himayelerinde Körfez, Dilovası ve Darıca ilçe belediyelerimizin katkılarıyla bin beş yüz metrekarelik alanda inşa edilen ve otuz dört adet yirmi bir metrekarelik konteynerden oluşan yapılar, iş yerleri depremde zarar gören yöre esnaflarımıza teslim edildi. İlimizde üretilerek deprem bölgesine gönderilen özel tasarım konteynerlar, bölgede görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri personelimizin konuşlanması için tahsis edildi. Ülke olarak içimizi yakan asrın felaketinden sonra hüzünlü bir Ramazan ayı ve buruk bir Ramazan bayramı geçirdik. Kocaeli Valisi Sayın Seddar Yavuz, özellikle çocuklarımızın bir nebze de olsa bayram sevincini yaşayabilmesi için Ramazan bayramında Kahramanmaraş'ı ziyaret ederek çadır kent, konteyner kent, köy ve mahallelerde barınan depremzede vatandaşlarla bayramlaştı, dertleşti ve yakınlarını kaybedenlere taziyede bulundu. Kocaeli Valiliği ve halkı olarak her koşulda yüce devletimizin emrinde ve aziz milletimizin hizmetinde olduğumuzu yineliyor, depremde kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet, arkada kalanlarına tekrar başsağlığı diliyoruz. Allah bir daha yaşatmasın.